Proses geliştirme uzmanlığı ya da diğer adıyla süreç geliştirme uzmanlığı, üretim aşamasından tüketim aşamasına kadar bütün görevleri üstlenen kişilerdir. Bu kişiler bir şirket için hayati önem taşıyor diyebiliriz. Mesela proses geliştirme uzmanı olduğumu varsayalım. Bir gemiye mal yükledi ve bunları Amerika'ya gönderdiğimi varsayalım. Deniz yoluyla tabii ki de. Bu gemi eğer olumsuz hava şartları yüzünden batarsa bütün sorumluluk kimdedir? Bendedir. Neden? Çünkü bu olumsuz hava şartlarına bakmadım ve sonuçlarına katlanmak zorundayım. O geminin batması da benim suçum oluyor böyle bir durumda. Peki bu kişiler ne iş yaparlar? Çalışanlara yardımcı olurlar, çalışanların üretimin devamını sağlamak için motive ederler. Ardından bu kişiler ekipman alım satımında görev yaparlar. Başka şirketlerle ürün alışverişinde yardımcı olurlar. Patronlarına destek olurlar. Problem çıkarsa bunları çözerler. Ardından pazarlamasını yaparlar, reklam yaparlar. Şirketin gelişmesi için sürekli hareket halinde olurlar ve bunun gibi sorumlulukları çok büyüktür. Ardından hangi bölüm okumalıyız peki bu işi yapmak için? En az 4 yıl lisans mezuniyeti lazımdır bu iş için. Bu iş için üniversitelerde ilgili bölümler vardır tabii ki. Mesela bunun öne çıkan iki bölümünü sayayım size. Makine mühendisliği ve kimya mühendisliği bu iş için öne çıkan bazı bölümlerdir tabii ki de. Bu işte dil bilmenin çok büyük bir avantajı vardır diyebilirim. Çünkü sadece Türkiye genelinde değil, dünya çapında işler yapıyor bu kişiler. Mesela İngiltere örnek vereyim. İngiltere'deki bir şirketle bir ticaret yapacaklarsa dil konusunda büyük bir itibar sağlar hem şirkete hem de kendisi için de. Peki bu kişiler hangi özelliklere sahip olmalıdır? Matematik ve analitik düşünce yapısına sahip olmalıdır. Ardından fizik, kimya, biyoloji ve matematik gibi dersleri iyi olmalı. Çünkü daha çok sayısal yatkın bir meslektir bu tabii ki de. Ardından bu kişiler Microsoft Office, PowerPoint gibi uygulamaları iyi kullanmaları. Neden? Çünkü günümüzde artık daha çok işler sanal halinde yapılıyor. Mesela eğer sanal halinde yapılmayan bir iş olsaydı, yani eskisi gibi olsaydı o zaman fazla bir tüketici kitlesine ulaşamayacaklardı. Ama şimdi dünya çapında tüketici kitlesine ulaşabiliyorlar ve satış yapabiliyorlar. Proses geliştirme uzmanı olmak için işe alım şartları nelerdir diye sorarsanız en az 4 yıl lisans mezuniyeti gereklidir. Artık doktora veya yüksek lisans yaptıkları takdirde daha büyük bir işe alım avantajı sağlarlar. Yani işe alım avantajları daha çok olurlar. Genellikle sözlü bir mülakat yapılır bu işler için. Sözlü mülakatta sizin gibi binlerce insan vardır. Mesela sadece bir iki kişiyle bitmemiştir bu. Binlerce insan vardır. Çoğu işte lise mezunu olur, ilkokul mezunu olur, üniversite mezunu olur, bazısı gitmiş doktora yapmış, onlarca dil biliyor diyebilirim mesela. Siz dil biliyorsanız, yüksek lisansınız veya doktorunuz varsa bu işe alma avantajınız yüksektir. Çünkü patronlar daha çok işe yarayacak eleman ararlar, sorunları çözebilen eleman ararlar. Bu yüzden size alma avantajınız yüksektir eğer bu özelliklere sahipseniz. Son olarak maaş konusuna gelirsek, maaş konusunda eğer tabii ki eğitim seviyesi bunun için önemli. Eğitim seviyeniz yüksekse, üniversite mezunuysanız, yüksek lisansınız, doktorunuz veya dil biliyorsanız bunlar maaşı tabii ki büyük ölçüde etkileyecektir. Eğer siz yeteri kadar proses geliştirme uzmanlığında geliştiyseniz, artık deneyim sahibiyim diyebiliyorsanız artık ya CEO olabilirsiniz, patron olabilirsiniz ya da kendi şirketinizi kurup kendi yollarınızdan devam edebilirsiniz. Sunum bu kadar da dinleyen herkese teşekkür ederim.